Anne, hangimiz güzel olmuşuz?
İkiniz de çok güzel olmuşsunuz.
Hayır, birini seçeceksin anneciğim.
Birinizi mi seçeceğim? Bilemedim ki. Azıcık geri çıkın bakayım. Tamam, durun şimdi. Orada durun. Hanginiz güzel olmuşsunuz? Azra'nın kıyafeti çok güzel. Seninki de çok güzel. Ama Azra'yı beğendim. <laughs>
Anne, hangimiz güzel olmuşuz?
Ay, karar veremiyorum. Hangisi güzel acaba? Ama ikiniz de çok tatlısınız.
Ama birimizi seçeceksin.
Birinizi seçmek zorundayım. Seni beğendim Zümra.
Oley!
<laughs> Hadi sıradaki gelsin.
Hangimiz güzel olmuşuz?
Ay, ikiniz de çok harikasınız.
Ama birimizi seçeceksin.
Karar veremiyorum. Azıcık geri çıkar mısın Zümracığım? Tamam, orası çok iyi. Azıcık şöyle gelin. Şu tarafa. Evet, tamam. Şimdi Zümra sen şöyle bir dön bakayım etrafında. İkiniz de çok güzelsiniz ya. Karar veremiyorum. Acaba şey mi yapsam ki? O portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum.
Kızım, kızım, kızım.
Duma duma dum. Kırmızı mum. Dedemin sakalına kondurdum. Azra çıktı Zümra. <laughs> Tamam, şimdi bakalım sıradaki kostüm ne olacak? Hadi bakalım. <laughs> Ay, işaretin orada durun. Bak pembe işaret koydum oraya.
Hangisi oldu güzel?
İşarete git. Pembe işarete.
Tamam. Kaç şöyle.
Heh, orada durun işte. Tamam, bana bakın şimdi. Çok harikasınız çocuklar.
Beni seç.
Biriniz Elsa oldunuz, biriniz ne oldu?
Anna.
Azra Anna mı?
Hı hı.
İşaretin yanında durur musunuz bir tane?
Tamam.
Git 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 git. Evet. Ama Azra arkada kaldı.
Hangimiz güzel olmuşuz?
Şimdik. Azra'cığım.
Hı?
Sen koltuğun üstüne çık bir tane.
Tamam.
Oraya otur. Evet Zümra. Elsa mısın sen şimdi? Dön bakalım etrafında. Ay.
Çok tatlı Elsa olmuşsun ya. Çok beğendim seni. Tamam. Şimdi Azra sen gel bakalım. Zümra sen otur. Zümra eteğine yapıştı işaret. Pembe işaret, evet. Seninle birlikte dönüyor. Seni takip ediyor. <laughs>
Komiser.
Tamam, neyse onu al kenara.
Bak bak vermiş üstünde.
Tamam olsun. Şimdi Azra'da sıra. Azra işarete gelir misin bir tane? İşaret, pembe işaret var bak yerde. Etrafında dön. Hadi dön bakalım. <gasps> Ah, çok güzel bir prenses olmuşsun. Evet, şimdi yan yana gelebilirsiniz çocuklar.
Biz güzel almışız.
Ama ben bu sefer tercih yapmayacağım. Çünkü karar veremiyorum. İkiniz de çok güzelsiniz.
Anne beni seç dedim ya ben sana.
Ama Azra'yı da seçmem gerekecek. Çünkü Azra da çok güzel olmuş.
Anne Azra'yı iki kere seçtim. Benim bir kere, benim iki kere, benim bir kere seçiyorsun o zaman.
Tamam, seni de seçiyorum.
Hadi.
Azra'yı da seçiyorum. İkiniz kazandınız. <laughs> İkiniz de çok güzelsiniz ama.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ama video çektik ama hangimiz güzel olduk yorumlara yazın. Güzel mi oldum? Ben güzel oldum. Azra güzel oldu. Yorumlara yazın. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.